Arkadaşlarından biri kızını istemediği biriyle zorla evlendirmek üzeredir. Gönülsüz gelin çareyi Hazreti Muhammed'e sığınmakta bulur. Ey Allah'ın elçisi! Babam beni istemediğim halde zorla amcamın oğluyla evlendiriyor. Hazreti Muhammed babayı çağırır. Kızını istemediği halde bir başkasıyla evlendirme hakkına sahip değilsin. Baba yaptığına pişman olur. Eşi Hazreti Safiye'yi bazı insanlar Yahudi kızı diyerek küçük görmek ister, kızdırırlar. O da gidip üzüntüsünü Hazreti Muhammed'e açar. Allah'ın elçisi Hazreti Safiye'ye şöyle der. Bir daha aynı şeyleri söyleyecek olurlarsa sen de şu cevabı ver. Benim kocam Hazreti Muhammed, babam Hazreti Harun, amcam da Hazreti Musa'dır. Bu durumda ben hepinizden daha üstünüm. Cesurdu. Fakat cesareti hiçbir zaman galibin zulmüne dönüşmedi. Düşmanını yenince affederdi. Yıllarca kendisine akla gelen her işkenceyi yapanları dahi affederdi. Onu en çok üzen Hazreti Hamza'nın katiline sadece şu sözleri söylemişti. Bana fazla gözükme. Çünkü seni her gördüğümde Uhud çölünde parçalanmış halde yatan Hamza'yı hatırlıyorum ve her seferinde aynı acıyı yaşıyorum. İslam tarihinin başlangıcı olan hicret yaşanmaktadır. Mekke civarında bir dağın yamacında bir mağaraya sığınan Hazreti Muhammed ve Hazreti Ebubekir sessiz bir şekilde kendilerini arayan Mekkeli müşrikleri beklemektedir. Mağaranın kapısına kadar gelen müşrikler, mağaranın kapısındaki güvercin yuvasını ve örümcek ağını görerek mağaranın içine girmekten vazgeçerler. Yaşamlarının bıçağın sırtında olduğu bu en tehlikeli dakikalarda, güven ve huzur içindeki Hazreti Muhammed yoldaşının da heyecanını yatıştırır. Kardeşim, o kişi hakkındaki zannın nedir ki, üçüncüleri Allah'tır.
Bir gece Medine'de büyük bir gürültü işitilir. Endişe içinde sokaklara dökülen halk, şehrin düşman baskınına uğradığını zanneder. Hemen önlem alınıp savunma durumuna geçilmeye çalışılır. Fakat bu sırada eğersiz bir atın üzerinde, boynunda kılıcıyla Hazreti Muhammed görülür. Şehrin dışından gelmektedir. Korkmayın, tehlikeli bir şey yok der. Halk yatışır. Ve sonradan anlaşılır ki gürültünün duyulmasıyla beraber kılıcını almış, en yakındaki ata eğersiz olarak binmiş, şehrin çevresindeki tehlikeli olabilecek yerleri teker teker kontrol etmiştir. Hiç kimsenin kendisine katılmasını beklemeden, tek başına. Vefasıyla sevenlerinin sevgisini hayranlığa, düşmanların kinini ise ister istemez takdir etmeye dönüştürmüştür. Bütün kişilik özellikleri gibi vefası da yapay ve yüzeysel değil, içten ve derindir. Bir arkadaşı Allah'ın Resulüne annesinin kötü huylu olmasını şikayet eder. O cevap verir. Ama seni dokuz ay karnında taşırken kötü huylu değildi. Arkadaşı tatmin olmamış, annesinin kötü huylu olduğu konusunda ısrarını sürdürmektedir. Ama seni emzirirken kötü huylu değildi. Adam ısrarına devam eder. Senin yüzünden uykusuz kalırken kötü huylu değildi. Arkadaşı dayanamaz ve karşılığını ödediğini ve sırtında hac yaptırdığını söyler. Allah'ın Resulü'nün dudağında acı bir tebessüm belirir. Bir tek doğum sancısının bile karşılığını ödemiş olmadın. Hayber'de Yahudilerle savaşılmaktadır. O bölgede ücretle çobanlık yapan bir zenci, Müslüman olmaya karar verir. Hz. Muhammed'in yanına gelerek bağlılığını bildirir. Hazreti Muhammed hemen kabul etmez.
İlk önce sürüyü sahibine teslim etmen gerekir. Müslüman olman ve bizimle beraber savaşa katılmak istemen, üzerindeki emanetin sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Çoban kendine söyleneni yapar. Önce sürüyü tastamam sahibine iade eder, sonra yeni girdiği dinin gereğine koşar. Hazreti Hatice vefat edeli yıllar olmuştur. O, Mekke topraklarında yatmaktadır. Hazreti Muhammed ise hicret ederek Medine'ye gelmiştir. Hatice'nin arkadaşlarından bir kadın da hicret edenler arasındadır. Yardımcısı Malik oğlu Enes'in anlatımıyla Hazreti Muhammed'e bir şey hediye edildiğinde çoğu kez hediyeyi o kadına yollamakta ve çünkü o Hatice'nin arkadaşıydı. Hatice'yi çok severdi. Hazreti Muhammed Hatice'yi yani ilk göz ağrısını hiç unutmamıştı. Bedir Savaşı sonunda ele geçirilen esirlerden biri de Ebul As'tır. Yani Peygamberimizin damadı. Kızı Zeynep'in kocası. Eşi Hazreti Zeynep, Ebul As'ın kurtuluş ücreti olarak annesi Hazreti Hatice'nin ona evlenirken taktığı altın kolyeyi gönderir. Esirler için Mekke'den gönderilen kurtuluş ücretleri arasında yıllar önce vefat etmiş Hatice'nin kolyesini gören Hazreti Muhammed'in gözleri yaşlarla dolar ve arkadaşlarına "Eğer kabul ederseniz bu kolyeyi Zeynep'e iade edeyim" der. Durumun öneminin farkına varan sahabe, Zeynep'in kolyesini iade eder. Hazreti Ayşe, Hatice isminin Hazreti Muhammed'in ağzından hiç düşmemesi karşısında bir gün dayanamaz şöyle der. Ey Allah'ın elçisi! Allah sana Hatice'den daha gencini, daha güzelini ve daha hayırlısını nasip etmedi mi? Kastettiği kendisidir. Hz. Muhammed vefat etmiş olan ilk göz ağrısına duyduğu vefa adına Hazreti Ayşe'nin kalbini kırma pahasına cevap verir.
Hayır, yemin ederim ki Allah bana ondan daha hayırlısını nasip etmedi. Herkes benim peygamberliğimi inkar ederken o beni onayladı. Herkes beni yalancılıkla suçlarken o beni doğruladı. Kimse bana dönüp bakmazken o malını benim emrime verdi. O bana altı tane çocuk verdi. Hazreti Ayşe söylediklerine pişman, suskunlaşır. Hazreti Muhammed, Mekkelilerin ön yargısız bir biçimde dinlemeye yanaşmamaları üzerine çevre kabilelere yönelir. Yıllarca onlara seslenmeye çalışır. Bunlar İslam'ın en zor yıllarıdır. Hiçbirinden olumlu yanıt alamaz. Ta ki Medinelilerle karşılaşıncaya kadar. En sonunda Mekke yakınlarında Akabe denilen bir yerde birbirleriyle sözleşirler. yetmiş civarında Medineli yeni Müslüman bütün dünyaya karşı koyma pahasına da olsa Hz. Muhammed'in yanında olduklarına söz verirler.